Günaydınlar. Ay bugün Balık burcunda. Bugün bir yeni ay gerçekleşti. Yani yeni hedeflerimize doğru yol alacağımız bir güne merhaba dedik. Şimdi Balık burcunun vermiş olduğu sezgisellikle beraber Güneşin balık, Ay balık, Satürn balık, Merkür balık, Neptün balık, Mars yengeç, böyle değişik içsel bir enerjinin hakim olduğunu söylemek mümkün. Bir de Ramazan da geliyor biliyorsunuz. Çok ilahi ve içe dönük enerjiler yine bugüne böyle bir tesadüf etti. Bugün ilk etkisi ayı Jüpiter'le meydana gelecek. Bu da bizi duygularımız ve kendi içsel derinliğimiz arasında bir dengesizlik eğilimine doğru götürebilir. Duygusal dengesizlikler, abartılı duygusal tepkiler, gerçekler mi, içe dönüşler mi, hayallerim mi yoksa ortadaki reel durum mu? Bunun gibi böyle bir yerler gitler yaşayabilmek oldukça olası. Sonrasında Ay Satürn'le bir kavuşum gerçekleştirecek. Bu da belki aldığımız sorumluluklardan dolayı kendimizi <coughs> yalnız hissetmek gibi bir tema doğurabilir. Ya da bazı böyle derin karmik geçmişle bağlantılı konuların duygusal yorgunluğunu hissetmek gibi bir konu olabilir. Ya da bireysel bir yalnızlık içinde olabiliriz. Ama böyle hep böyle bir içe dönüş, içsel bir temas hakim. Ve sonrasında da Ay ve Neptün, pardon, Ay ve Mars arasında bir üçgen açı olacak. Bu da duygusal eylemler adına oldukça önemli gibi görünüyor. Yine içe dönüş, yine aileyle ilgili konular, yaratmakla ilgili konular, aileyi korumak, başkalarına yardım etmek ki yani bugünlerde yardım konusu oldukça önemli. Tabii teslimiyet konuları da önemli. Ve sonrasında da Ay Neptün'e doğru bir kavuşum açısına gidecek. Yani hepten böyle gece halinde böyle trans haline geçmek, kaybolmak, böyle çekinmek gibi bir tema olabilir. Tabii burada şeyde yeni ay videosunda da söylemiştim. Bir takım şeyleri bırakabilmek adına işte yeni aydan önceki günleri değerlendirmek oldukça mantıklı. Şimdi oradaki Ay Neptün <coughs> kavuşumuyla bu tetik etkisinden, bıraktığınız şeyin tetik etkisinden uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Ve gerçekten çok böyle aşkın bir enerjinin bugün gökyüzünden yeryüzüne doğru seyahati olduğunu söylemek oldukça olası. Yani çok enteresan, yapmam dediklerinizi yapabileceğiniz, affetmem dediklerinizi affedebileceğiniz, çok karışık olaylarla çözümlenmesi zor, bulanık koşullarla karşı karşıya kalabileceğimiz, böyle mantığın devre dışı olduğu günlerden geçiyoruz. Hayırlı olmasını dilerim. Güzellikler getirmesini dilerim. İnananlar için de Ramazan'ın hayırlı olmasını dilerim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Yeni ay videosunu yükledim. Oradan genel etkilerini ve yükselen burçlarınız olan etkilerini dinleyebilirsiniz. Sevgiler, hoşça kalın.